Herkese yeniden merhabalar. Videom ve kanalıma hoş geldiniz. Drakula Bir Aşk Hikayesi'nin 4. sezon 4. bölümündeki Mehmed ile özel sahneyi sizler için açacağım. Şimdi Mehmet'ten bir not aldık. Devam ediyorum. İçinde herhangi bir giriş cümlesi olmadan tek bir satır vardı. Veda etmek için gelirseniz çok sevinirim. Lale ne yapacağını bilemedi. Mehmet'i uzun süre göremeyeceği düşüncesi bir yandan ona acı verirken, diğer yandan kız bunun ona iyi geleceğine ve genç adamı unutması için imkan tanıyacağına kendini ikna etmeye çalışıyordu. Lale yürüyüş yapmak ve düşünmek için bahçeye çıktı. Ancak orada Ali Bey ile karşılaştı. Aslan ve Vlad ile beraber gitmediniz mi? Adam sadece elini salladı. Nerede? Daha yapacak o kadar çok işim var ki. Bu iki müfreze şeytan bilir. Neden bu kadar aceleyle gönderildi? Aslında onları öyle gecenin bir yarısı yola çıkarmak için hiçbir sebep yoktu. Ama Şehzade Mehmet öyle istedi. Yapacak bir şey yok. Lale öfkeyle yumruklarını sıktı. Yani Şehzade Mehmet istemiş. İşte şimdi kesinlikle yanına gideceğim. Mehmet'in odasında Lale'yi zaten bekliyorlarmış. Kızı hemen avluya geçirdiler. Dedikleri gibi şehzadenin antrenman yaptığı alana Lale küçük bir patikadan yürüdü. Ve onu hemen gördü. Mehmet elinde kılıçla rakibine şiddetle saldırıyordu. Lale onu daha önce hiç savaşta görmemişti ve şimdi istemsizce donup kaldı. Büyülenmiş gibi baktı. Nasıl hareket ediyor böyle? Hafif, esnek ama bir o kadar da tehlikeli. Mehmet birkaç darbe daha indirdi. Düşman teslim oldu ama şehzade yine de mutlu değildi. Kılıcını yere fırlattı. Bu da uymuyor. Kılıç değil, rezalet. Bana başka bir tane bul. Sıcaklamış, terlemişti. Gömleğini çıkarıp kuşağını çözdü. Onu öyle görünce Lale'nin de ağzı kurudu. Ben de şaşırdım şu an. Çıplak göğsü parlak ter damlaları içinde kalçasında mucizevi bir şekilde düşmeden durabilen pantolonu. Mehmet'e bir leğen dolusu su getirildi. O kadar soğuktu ki üzerinde buhar yükseliyordu. Genç adam hiç düşünmeden onu üzerine devirdi. Vücuduna tepeden aşağı boşalttı. Mehmet bu işte. Her şey abartılı adamın. Alev ve buz bir arada. Temiz bir gömlek ve kemer getirmişler. Şehzade onları almak için uzandı ama o an Lale'yi gördü. Ne ağır antrenmanlar ne de buzlu su onu bu konuk kadar heyecanlandıramazdı. Mehmet sabahtan beri kendine yer bulamaz haldeydi. Düşünüp duruyor, kendine eziyet ediyordu. Kız gelecek mi gelmeyecek mi? Ve işte buradaydı. Kimseye bakmadan söyledi bunu. Tavrına alışkın yardımcılar anında buharlaştı. Mehmet ise hızla Lale'ye yaklaştı. Hızını ayarlayamadı ve kıza fazla yakında durdu. Hala çıplak, hala çok sıcaktı. Sizi gördüğüme sevindim. Lale göğsünün tam gözlerinin önünde kabarıp indiğini görüyordu. Kokusunu alıyor, genç adamın düşmana karşı beslediği hırs ve öfkeyi hala görebiliyordu. Kollarına bakmadan edemedi. Esmer, zarif, güçlü, kaslı.
Savaş alanında onunla baş başa kalacak düşmanın yerinde olmak istemem. Ve sonraki anda onun gibi yetiştirilmiş bir kız için inanılmaz derecede ayıp bir düşünce geldi aklına. Lale Mehmet'in sadece savaş alanında değil, yatakta da böyle olabileceğini düşündü ve oradaki olası düşmanlarını deli gibi kıskandı. Lale buraya öfkeden delirerek geldi. Dostlarına böyle bir kazık attığı için onu parçalamaya hazırdı. Ama şimdi öfkesi o kadar tuhaf bir şeye dönüştü ki kız bu duyguyu nasıl adlandıracağını bilemedi. Kontrol edilemez bir tutku, sarhoş edici bir heyecan. Lale hızla geri çekildi. Ama Mehmet buna izin vermedi. Elini yakalayıp kendi avucunun içine sıkıştırmayı başardı. Lale aceleyle bakışlarını indirdi ve istemeden kuşağı olmadığı için pantolonun kaydığı o tehlikeli yere bakmış oldu. Lale iyice kötü oldu. Yüz ifadesini gören Mehmet gülmeye başladı. Kızın başını döndüren alçak alaylı kahkahalarla güldü. Kusura bakmayın, gelmeyeceğinizi düşünmüştüm. Hemen giyiniyorum. Etrafına baktı ve bakışlarını hemen kıza çevirdi. Herkes gitmiş yalnız. Kuşağı bağlamama yardımcı olur musunuz? Bu ne cüret. Lale böyle bir teklife ne diyebilirdi ki? Olurum. Evet, genç adam kızın bakışını gördü. İçindeki ateşi hissetti. Yine de bu kadar hızlı bir cevap beklemiyordu. Bu sefer onun başı döndü. İçinde öyle bir enerji yükseldi ki Mehmet sarhoş gibi oldu. O sırada Lale kuşağı aldı ve onun yanına döndü. Bir ucunu kavrayarak avucuyla sertçe Mehmet'in vücuduna yapıştırdı. Keskin ve soğuk bir tokat gibiydi ama Mehmet'i tam anlamıyla yakmış oldu. Kızın eli onun çıplak vücudunda, karnının ta dibinde. Mehmet Lale'yi yanına çağırırken böyle bir şey hayal bile edemezdi. Lale kuşağın serbest kısmını genç adamın beline dolamaya başladı. Ona iyice yaklaştı. Ve aynı tehlikeli yakınlıkta birkaç daire daha. Kolay değildi ama elbiselerinin bitmez bağcıklarına alışmış kadın eli için oldukça mümkündü. Lale kuşağın son kısmını da Mehmet'in etrafına sardı ve onun arkasında durdu. Kasıtlı olarak sırtına, kürek kemiklerine doğru nefes alıyordu. Genç adamın kürek kemikleri gerildi, sırt kasları sertleşti. Ama Mehmet kıpırdamadı. Savaşçıların bir kuralı olduğunu duydum. Bir asker kimseyi arkasına yaklaştırmazmış. Siz de gerçek bir savaşçı olduğunuz için gerildiniz. Ama yine de arkanızı dönmediniz. Bana güveniyor musunuz? Yine adamın etrafında dolaştı ve yüz yüze gelip durdu. Kızın bakışı birdenbire soğuk ve tehlikeli bir hal alınca Mehmet'in içindeki ateş daha da kontrol edilemez oldu. Size güveniyorum. Lale kuşağı tutturmak için birkaç iğne aldı ve ağzına koydu. Terzilerin genellikle yaptığı gibi dudaklarını sıkıp iğneleri tuttu. Kızın bembeyaz dişleri ve genç adamın tadını çok iyi hatırladığı dolgun alt dudağı. Mehmet için bir başka zorlu sınav daha oldu. Ama onu bir darbe daha bekliyordu. Hem de bel altı. Hem de kelimenin tam anlamıyla. Lale çömeldi. Yüzü genç adamın karnı hizasındaydı. Genç kız kumaşı iğnelerle tutturmaya başladı. Mehmet'in zorlukla yutkunduğunu görünce kasıtlı olarak çıplak tenine gereğinden fazla dokundu. Ama son iğnenin sırası da geldi. Kuşak bağlanmıştı. Lale son iğneyi yaklaştırırken ıskalamış gibi yapıp iğnenin sivri ucunu mahsus adamın cildine sürttü.
İğne ucu genç adamın teninde uzun kızarık bir iz bıraktı. Mehmet şaşkınlıkla yarasına baktı. O sırada Lale çoktan ayağa kalkmış, yüzüne yaklaşarak dişlerinin arasından dedi ki: "Kimseye güvenilmez. Ne bana, ne size. Yardım edeceğinize söz verdiniz ama onun yerine gece yarısı alelacele dostlarımı gönderdiniz." İşte o an Mehmet anladı ama kızmadı, hayran kaldı. Yani bu bir intikamdı. Güzel. Evet, vedalaşmak için çok az zaman vardı. Sizi bir seçim yapmak zorunda bırakmak istemedim. Kiminle vedalaşmak? Onlarla mı, benimle mi? Sizin için çok zor olacağını düşündüm. Sadece sizi seçmeyeceğimden korktunuz. Hayır, beni seçmeyeceğinizi düşünmedim. Ama risk almak da istemedim. Aniden kızı bileğinden tuttu ve kendine doğru çekti. Ben çok hırslı biriyim Lale. Özellikle söz konusu sen olduğunda çok hırslıyım. Diğer eliyle kızın çenesini sıktı ve yüzünü kendine daha da çok yaklaştırdı. Merak etme, onlara zarar vermem. Üzüleceğini biliyorum. Ama ayak altında dolaşmalarına da izin vermem. O an Lale iğnenin bıraktığı çiziğin kanadığını gördü. Korkuyla ona dokundu. Yara bandı lazım. Ama Mehmet kana bulanmış parmaklarını çoktan yakalamıştı. Dudaklarına yaklaştırıp kanlı parmak uçlarını açgözlülükle öptü. Kan genç adamın dudaklarına bulaştı ama Mehmet tam da bunu bekliyordu sanki. Lale'yi tüm vücuduyla sert bir şekilde kendisine bastırdı ve güçlü kollarında sıkıp onu öptü. Dudaklarının arasına karışan kanın tadı Lale'nin ağzına değdi. Bu onun için çok ürkütücü, hatta biraz mide bulandırıcıydı. Ama Mehmet'in bu öpücüğü o denli tutkuluydu ki öncekileri bile geride bırakmıştı. Lale sonunda pes etti. Kendini tümüyle ona bıraktı. Ve şimdi kendisi sarhoşmuş gibi şehzadeye sokuluyor, onu açgözlülükle öpüyordu. Fakat Mehmet onu birden sert bir şekilde ittirdi. Tüm tutkusuna rağmen kızı cezasız bırakamazdı. Cezası bu öpücüğü sonlandırmaktı ve cidden de Lale daha ağır bir ceza düşünemezdi. Biz seninle aynı soydan geliyoruz, aynı asaletten. İstediğin kadar inkar et, bundan kaçamazsın. Nefesini düzenlemeye çalışarak kızdan birkaç adım geri çekildi. Şimdi elveda Lale Hatun. Sefere çıkacağım. Hazırlanmam gerekiyor. Döndüğümde devam ederiz. Mehmet döndü ve bir daha arkasına bakmadan odasına girdi. Evet, sahnemiz buraya kadardı. 69 elmas verdik. Keşke resmimiz de olsaydı ama güzel bir sahneydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.